Doğacak çocuk doğumdan bir gün önce Allah ile görüşür. Allah'ım, dünyaya gideceğim ve orada ne yapacağımı bilmiyorum. Ben senin için bir melek yarattım ve o seninle ilgilenecek. Allah'ım, onların dilini bilmiyorum. Onlarla nasıl anlaşacağım? Nasıl iletişim kuracağım? Senin için yarattığım melek, o sana sabırla onların dilini öğretecektir. Allah'ım, dünyada duyduğum kadarıyla çok kötülükler varmış. Onlarla nasıl başa çıkacağım bilemiyorum. Senin için yarattığım melek seni cani pahasına kötülüklerden koruyacak. Merak etme. Allah'ım, sana tekrar nasıl döneceğim? Senin için yarattığım melek bana nasıl döneceğini sana anlatacaktır. Derken melekler gelir ve dünyaya gitme zamanın geldiğini söylerler. Ve çocuğu Allah'ın huzurundan götürürlerken bebek tekrar sorar. Allah'ım, benim için yarattığım meleğin adı ne? Adının önemi yok. Ama sen ona anne diyeceksin. Annelerimizin kıymetini bilelim. Vakit varken boyunlarına sarılın, öpün, koklayın.